Kızlar, Temu'dan kamerama birkaç aksesuar bakıyorum. Hmm. İnsan buraya girince çıkamıyor gerçekten. Sizde de öyle mi? Evet kızlar, saçlarımı kuruladım. Hafif biraz nemli kaldı. Şimdi şekillendirmeye geçeceğiz. İçe doğru kıvıracağız. Hemen gösteriyorum. Evet. Ee, normalde Dyson'ın saçını yapan kişiler hep şey yapıyor kızlar. Birazcık soğukta bekletiyor. Ben soğukta bekletmiyorum ve bu şekilde bırakıyorum. Kendi kendine soğumaya bırakıyorum. Bence en büyük püf noktası bu. Evet kızlar, saçlarım bitti ama gördüğünüz gibi açmıyoruz. Açmayacağım. En son makyajımı yapacağım. Ee, evden çıkarken yağ sürüp açıyorum saçlarımı. O yüzden şimdi böyle bırakacağım. Bu şekilde bayağı kalıyor ama saçlarım çok uzadı. Önceden daha kısayken daha iyiydi aslında kalıcılık. Bakalım ne kadar kalacak. Birlikte test etmiş oluruz. Makyajım bitti. Saçımı da dediğim gibi açmıyorum. Bugün tırnak yaptırmaya gideceğiz. Bu arada söylemedim sanırım ben size ama bayağı bir uzadılar. Şöyle.
Geç kaldın ya, kıyamam ben sana. Hemen geleceğim, söz. Tırnaklarımı yaptırıp hemen geleceğim. Nicole'e bakın. Nasıl havlayacak hemen. Evde şöyle beni karşılayan bir şey var arkadaşlar. Şimdi eve geldim. Eşim bize kahve yapmış. Ben de yoldayken en sevdiğim yerden cookie söyledim. Birlikte bir tatlı kahve keyfi yapacağız. Dünyanın en lezzetli cookie'sidir benim için. Eşim de çok seviyor. Normalde biz cookie hiç sevmeyiz ama buraya bayılıyoruz. Beyaz çikolatalı böyle. Mis gibi. Saat beş. Saçlarımı on ikide yaptım. Ve hala bozulmamışlar. Görüyor musunuz? Neyse. Bu senin. Niye gülüyorsun aşkım? Söyle, insanlar da bilsin neye güldüğünü.
Hiç öyle gülesim ya.
Gülme. Tırnaklarım çok güzel oldu bu arada. Yani şu an çok belli mi? Tertemiz. Beğendin mi tırnaklarımı?
Hı hı. Temiz olmuş.
Temiz.
İşte temiz güzel.
Bence de.
Ne o? O hoş değil mi? Ya yarını konuşuyorduk da yarın nasıl yapalım falan filan.
Eve vuran şu güneşe bakar mısınız? Ne kadar güzel, ne kadar huzurlu.
And I will definitely make that video for you. The next tool I want to show you that has been very handy for vlogging specifically.
Gel Pol. Şşt. Poli.
Akşam gezmesine çıktık. Saçlarım. Aşkım sabah saçlarımı yaptım ve hala bozulmadılar. Ne diyorsun?
Dyson var.
<laughs> Evet, başımızın belasını gezdirmeye çıktık. Hadi koş bakalım. Koş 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 gel.
Nereye gidiyorsun? Nereye nereye?
Az önce Temu kargom geldi. Şöyle bir e, telefonun arkasından çekim yapabilmek için ekran aldım kendime. Hemen şimdi size göstermek istiyorum. Şu şekilde kendimi görebiliyorum artık. Günaydın kızlar. Bugün arkadaşım kahvaltıya geliyor. Kahvaltılık hazırladım. Menemen yapıyorum. Bir de şurada patatesimiz oluyor. Kahvaltı yaptıktan sonra biraz çalışacağız. Saçlarımı kestirmeye gidiyorum. Çok ani bir kararla. Umarım pişman olmam. Katlı kestireceğim.
Kızlar, size bunları yarın gün ışığında göstermek için e, açmıyorum. Bu şekilde bırakıyorum. Neler almışım hep beraber bakalım. Arkadaşlar bugün de eşimle alışverişe geldik. Ben Pull and Bear'a girmemiştim ve çok güzel bir kazak buldum. Harika. Ama eşim hiçbir şey beğenemedi muhtemelen.
Kazak yok şu. Ben geçen de bunlardan aldım, hep çekti ya.
Bence yakıştı. Şöyle. Güzel bence.
Ha? Siyahında ne biliyorum?
Koşturuyorum, siz de yapın demek, kültürel bir dönüşümü tetiklemek. Bir zamanlar Mark Zuckerberg'ün Instagram'la, Facebook'la yaptığı.
Evet kızlar, kahvelerinizi yaptıysanız bir yandan sohbet edelim, bir yandan aldıklarımı göstereyim ben de size. Ee, bunları açmadım size göstermek için ve giymedim de. İlk hangisiyle başlayalım? Dünkü alışverişimden bahsedeyim. Eşim için gitmiştik. Kendime şöyle bir kazak aldım. Bunu görünce çok beğendim. Şu şekilde. Böyle biraz retro, vintage ama bu sene çok moda. Yani çizgili şeyler aşırı moda olacak bu sene. Pol dur, hayır. Tamam. Bunu bir kenara atalım. Ee, yine çizgiliden devam edelim. Çünkü yine ben Bershka'dan önceki gün kendime çizgili bir şeyler almıştım. Ee, o da şu şekilde polo yakalı bir çizgili bluz aldım. Buraya bir yere fotoğraflarını ekleyeceğim. Bu sene çizgili üstler aşırı moda. Ben de fena takmış durumdayım bu sene. Normalde hiç tarzım değil ama çok hoşuma gitti kombinleri görünce. Bir de bu. Bu şekilde.
Bunlarla ilgili aslında kafamdaki kombinleri hemen şu yukarıya koyacağım. Siz de ne demek istediğimi anlamış olacaksınız. Ama gerçekten kızlar bu sene çizgili üstler var ya, aşırı moda olacak. Birazcık da böyle retro, hani eski böyle vintage ürünler, yani kıyafetler çok e, popüler olacak. Bu dediğimi unutmayın. Daha sonra H and M'den çok klasik, bizim böyle basic Pinterest kazak dediğimiz bu şekilde bir kazak aldım. Bu da bir oversize bayağı. Ya çok güzel. Hani her şeyle kombinlenir. Kot da giysen olur, tight da giysen olur. Üstüne böyle hemen montunu atıp çıkarsın. Güzel bir kazak. Aynı zamanda biraz ben şeye de dikkat ediyorum. E, takı çekimleri yaparken işte yüzük, e, işte bileklik, kazakların böyle kazaklar çok güzel duruyor. O yüzden çok dikkat ediyorum bu şekilde. Yine H and M'den böyle çizgili bir triko hırka aldım. Yine çizgili. Sonra yine bir kazaktan <laughs> devam edelim. Ama normalde almayacaktım. Giyindim ve o kadar güzel oldu ki bayıldım. Stradi'den aldım bunu da kızlar. O da şu şekilde. Gördünüz mü? Çok basic parçalar. Ya ben böyle basic giymeyi çok seviyorum. Aslında böyle çok tarz, işte şekilli, şukullu. Ee, Paul de arkada bu arada öksürüyor. Toza karşı alerjisi var biraz. Kusura bakmayın. Aşkım iyi misin bebeğim? İyi misin minnoşum? Ne oldu sana? Evet, devam edelim. Böyle çok tarz giyinen insanlar var. Onları çok takdir ediyorum. Çünkü ben basic, garanticiyim. Şimdi Snacksup'tan bir sweatshirt aldık. Aslında üstümdeki sweat'in, e, kapşonlusu gibi. Aynı model yani. Normalde ben kendime almayacaktım. Bunu eşime aldık. Şu şekilde bir sweat. Sonra dedim ki ben de giyerim bunu. Çünkü çok güzel, oversize ve biz bazı şeyleri birlikte giyiniyoruz. Ben de alacağım deyince iki tane aldık. Bir tane de siyahını aldık aynısının. Onu giymiş gitmiş bugün. <laughs> Dayanamayıp. Ee, sonra evet, aldıklarım, aldıklarım bunlardı. Yani çok da abartmamışım bence. Hafif bir kışa başlangıç. Sephora'dan da e, sadece ihtiyaçlarımı aldım. Dedim ki benim neyim eksik ve kontür stick'imin e, olmadığını fark ettim. Ben normalde hiç kontür yapmam ama son zamanlarda çok hoşuma gitti. E, gitmeye başladı. Doğal böyle ama doğal olanı. Sonra arkadaşım bu Fenty'nin kontür stick'ini önerdi. Bendeki mocha rengi ve inanılmaz güzel oldu. Çok beğendim.
E, yapısını da çok beğendim. Dokusu da çok güzel. Sürümü çok kolay. Aşırı seviyorum. Şöyle size rengini gösterebilir miyim? Bu Ozmo da çok kötü gösteriyor teni ya. Aman neyse. Şöyle rengi şu şekilde. Ama kameradan gerçekten çok sert ve farklı duruyor. Böyle çok güzel bir şekilde hemen dağılıyor. Sevdim. Bakın şöyle hemen dağıldı. Yüzümde de var, belli oluyor mu bilmiyorum ama çok hafif yaptım sizin için. Sonra Nars'ın e, renkli nemlendiricisi. Bunu biliyorsunuzdur zaten. Bu bayağı ünlü. Yıllardır her yerde karşıma çıkıyor. Hani her yerde çıkıyor gerçekten. Ben normalde e, C C krem kullanıyorum. Fondöteni bıraktım. Çünkü fondöten bir zaman inanılmaz derecede gözeneklerimi tıkayıp e, çok yoğun bir sivilceye sebep oldu üniversite zamanında. Yani yaklaşık sekiz dokuz yıl önce ben fondöteni bıraktım. Rare Beauty'nin bu anlık kasada, yine benim müsriflik işte. Anlık kasada dururken dedim ki ya bunu da alayım. Neymiş bu? Belki güzel kokuyordur. Çantama atarım, sıkarım. Ama öyle bir şey değilmiş yani. Bu hiç güzel kokmuyor. Saçı parlaklık veriyor. Cilt body spray diyor ama kokusu yok adam akıllı. Böyle baharatlı koku gibi. Ama hiçbir koku da yok yani. Hani alamıyorsunuz. Hani boş şey sıkıyorum gibi. Su sıkıyorum gibi. Ama saça biraz parlaklık veriyor. Bunu fark ettim birazcık. Ee, gerekli mi? Gereksizdi mesela. Kullanmayacağım. Muhtemelen duracak öyle masanın üstünde. Neyse, aldıklarım bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Neyse, bugün ee, cilt bakımına gideceğim ama orada <laughs> çekemeyebilirim. Kopukluk olursa özür diliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Cildim biraz kızardı ama parıldamasını görüyorsunuzdur. üç dört gün sonra daha da sağlıklı bir şekilde parlıyor cilt ve bu kızarıklar da gittiğinde pürüzsüz görünüyor. Ama şimdiden bile mükemmel oldu.
Bir kedi yaptı. Oo, yetenekliymiş, ne güzel. Ve hep takıyorsun, öyle değil mi? Sadece nefes alırken. Bir aşk şeyi. Katkın için teşekkürler. Tamam.
Günaydın. Kardeşim bizi kahvaltıya çağırdı. Ailecek pazar kahvaltısı yapmaya gidiyoruz.
Abi.
Bilirsin ne olacak?
Hiç tuzu yok bunlar. Masaya da getirin de. Sen rahat ol. Patatesi nereden buldun lan tekli kızartmalık? Cıpırların orada değil mi?
Oo, paçangalar sarılmış.
Ben olmasam daha ağır ağır. Nasıl şey mi? Neden hepiniz buradasınız? Anne, annemi babamı da çağıralım.
Açız.
Annem de gelsin.
Neden mutfaktasınız arkadaşlar?
Açız. Aç.
Aç.
Sanki oraya sanki.
Yemek yiyeceğiz.
Bu benim abim.
Muhsin Tek.
Bakınca küçülüyor sanki.
Tamam, yalandan bir şeyler.
Yalan. Kardeşime yardım ediyorum.
Şöyle e, şimdi doğa doğa manzarasını göstereceğim size.
Abinin çektiği videonun e, açılarını tahmin edebiliyor musun? Bir de anlatıyor. Babam da, babam da gelmeye başladı.
Burası
Bak kask takmış.
Masayı çekecektim ben ama.
Marmara Ereğlisi'nde olmuş ya.
Baba iyi köşeye kuruldun ha.
<laughs> Babam şu an bekliyor.
Tam ortaya kuruldun.
Şöyle vereyim ekmeği de. Şöyle.
Börek.
Kahve içmeye çıktık. Babamı takip ediyoruz şu an. Arkadaşlar abime bakar mısınız ya? Bu soğukta. Hı hı.
Minimo için yaptırdığım kutular geldi. Önceki kutularım bitmişti. Şimdi daha farklı bir kutu yaptırdım. Takı kutusu. Bakalım nasıl oldu. Çok merak ediyorum. Beğendim. Bayağı kaliteli. Bu kolye o kadar güzel ki kızlar. Yani bayılıyorum ya. Görür görmez hemen aldım. Normalde bende bunun yupinkleri var ama yani gümüşü gerçekten ayrı bir güzel. Biraz tabii ki pahalı oluyor gümüşler. Ben o yüzden yupink getirmiştim. E, rodyum çelik kategorisinde getirmiştim. E, ama yani gümüşünü görünce ve parıltısına kendimi kaptırınca aldım. Sırf kendim için aldım biliyor musunuz? Yani markama getirdim tabii ki de. Ama dedim ki ben de kullanacağım. Çok güzel. Bu kolyemiz de çok güzel. Bunu da göstermek istiyorum size hemen.
Şöyle burada harfler var ve Ecrin Ela yazıyor. Sarkıntılı şu şekilde. Çok güzel bir model bu da. Harika bir seçim. Güzel günlerde kullanılsın.